hakkında bir değerlendirme yapar mısınız? E, haber doğru. E, ben sabah 6 küsürde öğrendim haberi. O saatten beri dayaktayım. Oteldeydim. E, eşime haber verdim. E, akabinde e, müvekkilime de haber verdim böyle bir şey olduğunu. Ve bir tweet de attım nerede olduğuma dair. Adıyaman Adliyesi'ndeyim ben e, diye. Yani kaçtığım ettiğim yok. E, nerede olduğum belli. E, ben burada müvekilemi hakkını savunmaya geldim. Buradan işim bittikten sonra da direkt İstanbul'a geçeceğim ve teslim olacağım. Beni gözaltına almak istiyorlarmış. Gözaltına gerek yok. Ben kendim gider teslim olurum zaten. O suçlamayı biliyor musunuz? Yani net bir şekilde bilmiyorum ama velakin e, suçlamanın e, soruşturmanın gizliliğini ihlal ve adil yargılanmayı etkilemeye teşebbüs olduğu söylendi. Fakat bu konuda bilgim evrakım yok. Sadece bana söylenen bir şey bu. E, bunu polis memuru bana söylemedi. Avukat meslektaşlarım söyledi. Haberleri vesaire görmüşler galiba. Ama ben net bir evrak görmedim. bu konuda bir şey söyleyemem. Genel sekreterin avukatı olduğunuz için mi? Açıkçası şu an bilmiyorum. Ben e, İBB dosyasında hem Sayın Genel Sekreterin avukatlığını yaptım hem de Ekrem Başkanımızın avukatı Mehmet Pehlivan'ın avukatlığını yaptım. Mehmet Bey'in avukatlığından dolayı diye bir haber alıyor Olabilir. Yani açıkçası ben şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bir gözdağı olduğunu düşünüyorum. E, belli ki o dosyada avukatlık yapan e, herkese bir şekilde dokunacaklar. E, soruşma İngiliz'i ne yaparak ilerlediğini de bilmiyorum. Yani... Pek çok yandaş basın mensubu çarşaf ev, çarşaf evrak sunuyor. Pek çok şeyi konuşuyor. Onlar ihlal etme, ben mi ihlal etmişim? Veya Adil Ergan ben nasıl etkilemeye teşebbüs etmişim? Gerçekten bilmiyorum. Ee, dediğim gibi buradaki duruşmam bittikten sonra e, ben kendim İstanbul'a gideceğim ve e, marş Bey e kendim teslim olacağım. Teşekkür ederim. Rica ederim.